Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mert, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda ne yapacağız diye soracaksınız arkadaşlar. Bugünkü videomuzda aslında bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Kanalımızı tanıtacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar yanımda Emir var. Emir hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, Emir yine yani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ne, ne yapıyor? Ee, hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
Bu yıldırımı konuş.
Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben eskiden hani kendimle biraz bahsedeyim arkadaşlar. Adım Mert arkadaşlar, on beş yaşındayım. Eskiden Twitch'te yayın yapıyordum. Artık o yayınları yapmak istemiyorum çünkü hesabım çalındı arkadaşlar. Yeni hesap da kurmak istemiyorum. Ben de YouTube'da e, artık hesap açıp video çekmek istiyorum arkadaşlar. Emir adam akıllıdır.
Tamam.
Artık YouTube'da video çekmek istiyorum arkadaşlar. Ben de Emir'le birlikte hani bir kanal oluşturduk arkadaşlar. O kanalda video çekmeye başladık arkadaşlar. Bu da bizim ilk videomuz. Ee, siz de arkadaşlar hani sizin yardımlarınızla birlikte büyüyeceğiz arkadaşlar. Aile kuracağız. Aile, ailemiz de büyüyecek, büyüyecek arkadaşlar. Hani bir, belli bir grup kuracağız. O grupta e, her gün başka bir kişiyle oyun oynayacağız arkadaşlar. Skype'da etkinlik etkinliklerimiz olacak arkadaşlar. Emir adam akıllıdır. Skype'da etkinliklerimiz olacak arkadaşlar. E, normal etkinlikler, etkinliklerimiz de olacak arkadaşlar. Premium dağıtmalarımız da olacak arkadaşlar. Premium da dağıtacağız arkadaşlar. Çekilişi tabii ki. Her neyse arkadaşlar, ben fazla konuştum, biraz Emir konuşsun. Emir, söz sende.
<sighs> Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bu kadar <laughs> şaka yaptım. Arkadaşlar e, bu kanalı Mert'le ortak olarak kurduk. Yani beraber yoğunluk olarak Minecraft videoları atacağız.
E.
E,
Emir, ben sen başka bir şey demek istemiyorum.
e tamam tamam.
Tamam, her neyse. E, arkadaşlar bu kadar yeterli.
Tamam tamam tamam. Evet.
Mesela sizin abone olmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Çekeceğimiz videoları like atmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Ee, daha başka diyecek bir şey bulamadım arkadaşlar.
Abone olmayı da unutmayın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.